Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Yaklaşık bir senedir Almanya'da Bremen Üniversitesi'nde şartlı kabul öğrencisi olarak eğitim görmekteyim. Şu anda hala dil sürecime devam ediyorum tabii ki de. Burada elektronik ve informatik bölümüne başvuru yapmıştım. Bu videoyu da biraz bundan dolayı çekiyorum aslında. Buraya gelmek isteyen öğrenciler olur veya bilgi almak isteyen öğrenciler olur diye. Çünkü Türkiye'de üniversite sınavı sonrası tercih dönemi başladı. Herkes tercihini yapıyor artık. Türkiye yerine Almanya'yı seçen arkadaşlar için kısa bir bilgi olması adına birkaç video serisi yapmayı düşünüyorum. Dediğim gibi ben buraya gelmeden önce Türkiye'de aslında Çukurova Üniversitesi'nde elektrik elektronik mühendisi 2. sınıf öğrencisiydim. Yani hiç kafamda yurt dışı planı yoktu. Fakat ikinci sınıfa başlamadan önce ben hep yurt dışında bir iş deneyimi üniversite sonrasında veya yüksek lisans için araştırmalar yapıyordum daha çok. Sonrasında bu araştırmalardan sonra aslında yurt dışına ne kadar erken gelirseniz sizin için o kadar büyük bir fırsat olduğunu veya ilerisi için sizin için daha kolay olabileceğini, alışma süreci, dil süreci olsun, bu tarz şeylerde size daha iyi olacağını fark ettim. O yüzden ben de ne kadar hızlı gelebilirsem o kadar gelmeye çalıştım ve Bremen Üniversitesi'ne başvuruda bulundum. Özetlemek gerekirse tamamen süreci ilk önce Yunanistan belgemi aldıktan sonra Bremen Üniversitesi'ne belgemi yolladım, onay belgemi ve bu belgeyi aldıktan sonra artık vize sürecimi kesin olarak başlatmak için İDATA'dan Almanya vizesi için randevu talebinde bulundum. Ben randevu talebinde bulunduktan sonra yaklaşık 3 ay sonra benim randevum geldi. Randevu tarihim geldi. Randevu görüşmemi de yaptıktan sonra bir ay sonrasında onaylı bir şekilde bir yıllık oturum izni olarak bir vize onayım geldi. Vizemi aldıktan bir ay sonra da Almanya'ya geldim. Buraya ben gelmeden önce hiçbir şekilde Almanca bilgim yoktu aslında. Yani bu tabii Almanya'da birçok üniversitede değişiyor. Yani sizden A2 belge isteyen de oluyor, B1 belge isteyen de oluyor veya hiçbir şekilde bir belge veya dil talep etmeyen NC Frei adı altında bölümler ve üniversiteler de oluyor. Tabii ki de İngilizce bölümler de var. Burada Almanca okumak istemeyenler olursa diye. Ama genel olarak bölümler Almanca ve dediğim gibi benim bölümüm, benim üniversitem Bremen Üniversitesi benden herhangi bir şekilde talep etmiyordu. Ben de bu süre zarfında işte vize randevumu beklerken veya evraklarımı tamamlarken kendi başıma bir Almanca öğrenmeye çalıştım veya YouTube'dan, internet üzerinden Almanca dersleri aldım.
Sonrasında buraya geldikten sonra hemen bir dil kursuna başladım ve şu anda hala dilime devam ediyorum. Dilimi bayağı bir şekilde ilerlettim. Burada zaten dil kursu size sunulan şartlardan biri. Yani hem gelmeden önce hem geldikten sonra bir üniversiteye kayıt yaptırmak istiyorsanız veya oturumunuzu uzatmak istiyorsanız, vizeniz hala dil öğrencisi olarak görünüyorsa veya dil öğrencisi vizesine başvuruyorsanız kesinlikle bir dil kursu kaydınız olması gerekiyor. Ben de geldikten sonra dil kursuna başladım. O şekilde hala devam ediyorum. Dediğim gibi buraya yeni gelmek isteyen öğrenciler olabilir. Bu yüzden şunu söylemek istiyorum. Ben buraya gelmeden önce hiçbir şekilde bir danışman firmadan veya bir danışmandan destek almadım. Tabii ki de ilk başta bilgi adı almak için veya danışmanların size sunduğu şartları öğrenmek için birkaç firmayla görüşmüştüm. Fakat daha sonrasında hem sunulan fiyat hem de bana söyledikleri şeyleri aslında kendi başıma da yapabileceğimi gördüm. Ve zaten maalesef ki Türkiye'nin şu anki ekonomisinden dolayı Almanya'ya gelirken çok yüksek bir meblağ ayırıyorsunuz ilk yıl için. Yani belki bilenler vardır, belki bilmeyenler vardır. Bu ilk geldiğiniz dönem size bir bloke hesap açılması gerekiyor. Nedir bu bloke hesap? Kısa özetlemek gerekirse bir yıllık bir para belirliyor Almanya. Bir öğrenci bir yıl boyunca ne kadar harcayabilir veya ne kadara ihtiyacı olabilir? Bunun içine işte dil kursu olsun, kiranız olsun veya mutfak harcamalarınız, kıyafet harcamalarınız, rastgele herhangi bir harcamanız. Yani tamamen azami bir para değil, aslında tamamen sizin tüm ihtiyaçlarınıza karşılık bir para belirleniyor. Ben yanlış hatırlamıyorsam gelmeden önce benim için 11.400 euroydu. Fakat her yıl bu değişiyor. Benden önce 10.000'di. Belki bu videoyu izleyenler için yeni yılda 2026 yılında 12.000 euroya çıkabilir. Bu parayı yatırdığınız bir bloke hesap oluyor. Size Almanya'ya geldikten sonra aylık olarak ödeme yapıyor. Bu para zaten çok büyük bir para. Zaten diğer evraklara olsun veya dediğim gibi Almanya'da yaşamak için harcayacağınız bir para olsun çok yüksek bir meblağ ve ben bu parayı olabildiğince Almanya'da yaşama üzerine ayarlamaya çalıştım. Bundan dolayı danışmanlara gitmeyi tercih etmek yerine kendi başıma ilerlettim. Tabii kendi başına ilerletmenin de bazı bedelleri oluyor. Süreç benim için çok fazla sabır gerektiren ve stresli bir şekilde oldu. Çünkü sürekli ya yanlış bir şey mi yaptım acaba, eksik bir şey mi var filan diye düşünüyorsunuz. Özellikle randevuya girdikten sonra vize sonucunuzu beklerken. Ama dediğim gibi tüm evrakları eksiksiz bir şekilde tamamlarsanız zaten size hem Türkiye'de Almanya ve İtalya'dan sorumlu olan İDATA kurumu olsun hem okulunuz olsun size yapmanız gereken birçok şeyi söylüyor.
Siz de onlara uyarsanız eğer herhangi bir sorun çıkacağını düşünmüyorum. Sadece ben buraya gelmeden önce İDATA'nın özellikle, yani vizenin size sunduğu şartlardan biri olan, önemli şartlardan biri olan dil belgesi bende eğer geri varsa, elinizde varsa sunabilirsiniz diye bir ibare vardı. Fakat yeni yılda yeni düzenlemelerden sonra en azından bir A2 belgesi, olursa B1 belgesi isteniliyor. Bu yüzden eğer bu sürece başlıyorsanız size bir dil kursuna veya kendi başınıza en azından bir dil başlangıcı yaptıktan sonra bir A2 belgesi almanızı tavsiye ederim. Çünkü vize sürecinin en önemli, eğer onay almak istiyorsanız en önemli temellerinden biri şu anda bir dil seviyesi, bloke hesap veya işte bir üniversite kaydı, tabii ki de kesin şartlardan biri olmak üzere. Bunları ben sağladıktan sonra vizemi aldım. Şu anda da dediğim gibi dilime devam ediyorum. Bremen'deyim. Bremen'i aslında ben çok seviyorum. Yani şu anda Almanya'nın Bremen çevresinde yakın yerlerine de küçük ziyaretler olmasıyla beraber biraz ziyaret ettim. Fakat Bremen gerçekten tam bir öğrenci şehri. Yani gerçekten burada Türk öğrenci de çok fazla, diğer yabancı ülkelerden gelen öğrenci sayısı da fazla. Çünkü Bremen Üniversitesi Almanya'da yurt dışından gelen öğrencileri en çok kabul eden üniversite. Yani ben zaten üniversite tercihimi yaparken, Almanya'da tercihimi yaparken bu yüzden Bremen Üniversitesi'ni seçmiştim. Yaklaşık olarak yanlış hatırlamıyorsam 100'e yakın ülkeden öğrenci kaydı bulunuyor şu anda Bremen Üniversitesi'nde. Zaten 25.000 öğrenci var toplamda. Dediğim gibi yabancı öğrenci sayısı çok fazla, genç nüfus çok fazla. O yüzden hani yabancılık çekmeniz çok zor oluyor. <clears throat> Çok zor oluyor. Onun dışında dediğim gibi ben buraya geldikten sonra mini job'lar olsun veya katılabileceğim Sprachkafeler olsun, bunların hepsini daha sonraki videolarda zaten detaylı bir şekilde açıklayacağım. Bunları yaparak hem dilimi hem alışma sürecimi hızlandırmaya çalıştım. Şu anda da hala devam ediyorum. Yakın bir zamanda umarım Almanya'da kendi bölümüme artık bir şekilde başlarım diye düşünüyorum. Bu videodan sonrasında zaten süreci biraz daha detaylandırarak neler yaptım, tam olarak hangi evrakları aldım, hangi evraklara öncelik verdim veya Bremen Üniversitesi'ni tanıtacağım bir video olacak. Bunların hepsini sıralayacağım. Tabii bu videoları çekerken sizin aşağıda yorumlarınız veya bana sormak istediğiniz sorular olursa onları cevaplandıracağım ek olarak.
Onun dışında dediğim gibi biraz üniversiteyi buraya tercih edenler için hem bilgi vermek olsun, hem Almanya'da biraz vlog çekme olsun, Bremen için böyle bir tanıtım videosu olsun, bunları çekeceğim. Şimdilik beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda neler yapmamı istediğiniz veya neleri anlatmamı istiyorsanız bunları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.